Şu yana kaynaşamayız. Ayağına ne diyorlar? Şöyle düzelt şöyle.
O da o kıvrılır.
Kıvrılır mı?
Daha
Ben şurası şey olmasın diye diyorum. Hani dengesiz.
Vallahi kusura bakma da bu senin yediğine zeytinyağı falan denmez.
Döşenecek. Ha, yaptı bakalım. Getir.
Hanım taraf kastetmiyorum sen hiç
Önce birini döşe sonra birini getir.
Ben getirdim zaten şurada.
Allah bismillah.
Gezmedin mi daha?
Şurada et. Yukarıdan gel de gel, kaymasın o yana.
İş yerim sonuçta abi. Canım istedi uğradım. İlla öğlen olunca mı geleyim?
Dengeli edemem ki.
Sen kuyruktan kuyruk. Ha. Sen şeyini al.
Ya bu da ya.
Bakalım yetecek mi?
Ya ne
İşte ondan dedim ya.
Diyorum sana ya.
Ben bugün kaç derece bekliyorum lazım abi? Sabun abi. Su tabii abi. Derecesini biliyor musun?
Ha et et.
Yani
Şey.
Bunu bir iş edelim şöyle be.
Bizim ortanca doğduğunda ben yıkadım. Hanım dizi ameliyatlıydı oradan iyi bilir. Hemşerim memleketten taze zeytinyağı.
Şey de vardı aklımızda ama gelmediniz.
Nazım'ın arkadaşı.
Nerede? Gelmedi köydeki. İnde şeyde.
Damda.
Damda.
Abi
Nasıl oldular bilmiyorum. Ne o zaman kaldı böyle kaldı gitti oradalar.
Satılana benzemez böyle.
Bura ben şey ettim zaten. Oyunu şey ettim.
Ben tek yaşayan adamım kardeşim.
Zeliş. Hadi Zeliş. Yürü Zeliş.
Hiç işim olmaz zeytinyağıyla.
Ben anlamam.
Sen kendin.
Ben bekmem ne? Ben de ilk defa yapıyorum.
Ben köyde de yaptım.
Sen tek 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 ağır et bakayım sen.
Orası çok oldu ama.
Bak bir müsaade et.
Ha.
Buraya doğru çok oldu.
Konuşuyoruz burada.
Etmediğin yerler az az şöyle bak şöyle.
Tabii doğru.
Oldu mu?
Artık çok
Gel bak et bir yana da gel gel gel.
Çok çok. Hatta 5 yaşında alıyorlar okula.
Daha neler? Tabii canım daha neler ya.
Böyle etmeye çalışıyorum da.
Olacaklar neredeyse ya.
At Zeliş.
Çekil.
O sonra bir şey alır gelir. Gel.
Sen bir şey diyordun ya.
Çocuğu
Yetecek bence.
Valla ince olur. Bak tık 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 değil. Bu çok acı olacak.
Biraz böyle geldik ama sıkıntı olmaz.
Çok
Olmaz. Buraya giriş çıkış yasak değil ki.
Bir yer daha var.
Herkes gelebilir.
Şey olmaz herhalde.
Abdestim var ama tazelesene.
Nazım abi namaz kılmıyoruz ki abi. Ölü bile yok zaten.
Ne yapacaksın
Boş oda işte.
Ama Yakmasın.
Bak dinle anlatıyorum. Su ısıtmana gerek yok. Muslukta sıcak su var. Ama derecesini iyi ayarlaman lazım.
İyi var var. Şey.
Daha bir ilen daha var.
İyi iyi var. Onu alacak şöyle iyi.
Yani şu soruyu sırf muhabbet olsun diye sordum.
Ortasına bek etmeyin şöyle.
Evrensel bir şey zaten.
Lan oğlum ustalar hep böyle ters takar. Ondan sonra ne de geç ya.
He Nazım abi, kırmızı olanlar sıcak su akıyor.
Hortumu musluğa takıyorsun.
Araba mı yıkıyorsun, halı mı yıkıyorsun abi ya? Hortumla olur mu hiç?
Lan oğlum Allah Allah. Marş yapadan tastan falan daha pratik değil mi yani?
Bu da sıcak silahane. Burada pratik işlere gerek yok Nazım abi. Nazım abi, sen de cenaze arabasının şoförüsün.
Bak nasıl dökülüyor şunlar da. Ben dedim sana.
Ya öyle de oğlum, ben aynı şey değil oğlum ya.
Halbuki didek didek didek.
Gece bana da soruyorlar arada.
Bak ha bak.
Biz
Şimdi bunu diktikten sonra
Dideleniyor, mecbur oluyor.
hoca sorunca baba ne iş yapıyor diye.
mı çubuğa saracaksınız, önce mi?
Önce.
Öğretmen demiş, eşek sıpası.
Bu şimdi şöyle yuvarlanacak, yuvarlanacak, ondan getirecek onlar tek tek.
Oğlum bari sen de meslek falan diyeydin dedim ya. Hoca diyor ne telefonda. Öğrenmiş. Hocam diyor sizin branş ne diyor.
Üstü içinde.
<laughs> Dedim ben ne anlarım branştan branştan ya.
Konumuza dönelim mi abi?
Yani sen
Ben halledeceğim ben. Ama hazır olacak. Abdestli ol her zaman. Ne zaman yıkaman gerekecek bilmiyoruz ya.
Tazeleyeyim dedim, gerek yok dedin.
Şu an gerek yok dedim Nazım abi. Ölü yok ya zaten.
Ya tamam anlıyorum, anlıyorum, tamam misalen tamam anladım.
Ama Nazım abi bak benim için önemli.
İnşallah geçecek.
Hadi gel.
Nazım abi niye?
Gel bana doğru. Buna doğru gel. Ümmü, şey artık benimki ince mi oldu bak.
Hey.
Kalın mı oldu?
Abi ben onu sen bileceksin. Ben incesini kalınını bilemem.
Bura kalın oldu. Sanki orası ince oldu ya da bastırdım annem orayı, bilmiyorum.
Ben şöyle şey yaptım ama gelsin mi?
Dur kalkma dur.
Bura kalın olacak canım annem.
Kalkma annem dur kalkma.
Olacak tam olacak şey olacak.
Ne oluyorum lan? Neredeyim la ben?
Varsa şey etme hiç.
Çay ocağındasın abi, bayıldım.
Ben daha
Şöyle
Yürü
şöyle kaldırayım hala bak.
döşeyelim de.
Şöyle etme.
Oğlum deli misin lan sen? He? Ne oldu, kalbim mi durdu benim?
Şuraları örtelim de belki.
Kalbin dursa yan tarafta yatıyor olurdun Nazım abi.
Bura iyi olmuş da.
Burada değil.
Öyle bir şey oldu herhalde ya. Of.
Yetecek var çok olacak Kalacak.
Yoksa bayılmazdım ben.
Olacak kalacak şu şöyle olacak.
Ha orayı söktük ha gerçi de.
Ha, bak şöyle olacak. Dur. İçine dur. Bu uzun olacak, olmayacak.
Değnek değil mi?
Evet. Şeyin altına girecek. Altına.
Biliyorum biliyorum.
Hadi. İçine gir devamlı.
Ortası.
Sen şuraya bakayım.
Bir dakika.
Şu dur, dur teyze. Ya ortasına geç.
Sen geç ortaya.
Şurayı koyabilecek misin?
Koyamam ben. Sen geç o zaman.
Şunu şeyini
Ne koyuyorsunuz ki ben anlamadım.
Sıktır şöyle bak.
Sar kızım, rulo sarar gibi, yaprak sarma sarar gibi sar. Sar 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 sar.
Ha.
Ha.
O kendi gider galiba sen.
Sar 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 sar. Açtığınız zaman şey olacak.
Dur, dur, dur. Yavaş.
O gider sana.
Selime'yi biraz bekleyin. Selime biraz daha.
Dur dur ama biriniz hızlı biriniz yavaş gidiyor. Olmaz böyle.
O annem hızlı gidiyor.
Evet.
Ben şu kenara...
Bekle biraz anne.
Bekle.
Bekle biraz. Bekle biraz Selime şey yapsın.
Hadi.
Bir daha, bir daha yap Selime sen.
Anne sen sık saramıyorsun sanki.
Olsun da gitsin yine de yeter oğlum sarması değil.
O sıkı sarması önemli değil kızım. Eşit şekilde gitsin yeterli. Sıkılığı önemli değil. Her tarafa aynı yün gitsin diye uğraşıyor.
Evet.
<laughs> Acaba olacak mı merak ediyorum.
Olmazsa bir daha çıkarırsın.
Bekle bekle sen.
Oldu gidiyor.
Evet.
Çomaklama sen orayı.
Sen sıkı sarmaya özen göster. Sıkı sarmana gerek yok. Sar gitsin.
Evet. Ha ha.
Evet, ben sıkı sarmaya çalışıyorum.
Tam sıkı sarmana gerek yok.
Pamuk döküldü. Pamuk döküldü.
Vallahi bu incecik oldu. <laughs> Neyse gari. Azıcık daha olacağım şey.
Muhsin geri çık oğlum.
Vallahi yünün o kadarıydı.
Muhsin geri çık.
Ne diyeyim?
Yeter Muhsin kalın örtünmüyor.
Hadi bakalım. Kalkıyor mu?
Yün kaldı.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha içine sarın. Sar, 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 sar.
Geldi geldi.
Sar, sar.
Bu olmamış. Leliş.
Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi içi dışına çıkacak kızım. Öyle açacağız.
Leliş.
Bekle.
Ne oldu bu şimdi?
Bilmiyorum ne ettin sen. Ben anlamadım.
Vallahi nasıl ettim ben şuraya? Ayhan.
Şurada ucu.
Sen nasıl ettin?
Burayı edemedim vallahi. Bu şuraya gitti herhalde.
İşler karıştı.
Gayet güzel olmuş işte.
Vallahi pek güzel oldu.
Sanki dikilince ufalmış gibi değil mi? Bana mı öyle geliyor?
Öyle oluyor zaten. Bu asılıncıymış biraz daha. İki kişi karşılıklı.
Gayet güzel olmuş ya.
Olur olmaz. Bu arka tarafıymış.
Yamulmuştu ama değil mi? Dikerken mi yamuluyor? Ya da görüntü böyle aldatıyor. Gayet güzel olmuş. Toplanma falan olmamış ya.
Yok yok, orasını ben ellenen.